Herkese iyi günler arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Ankara ikinci altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında benim ilk atım iki numaralı Stargate, dört numaralı Big Fortune, yedi numaralı Fastest Çınar, dokuz numaralı Majestic Holiday, yeriniz varsa on numaralı Forgive and Forget ve altı numaralı Truly yazılmalı. Altının ikinci ayağında formunu beğendiğim, daha evvelki yarışında da tek önerdiğim bir numaralı Kantolop, benim birinci atım, iki numaralı Taydolo, dokuz numaralı The Aurel, sekiz numaralı King Davut ve yedi numaralı Jean Aqua. Yeriniz varsa bütçenize göre sıralamayı değerlendirmenizi öneriyorum. Altının üçüncü ayağında beş numaralı Nevfida'nın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek önereceğim. Altının dördüncü ayağında beş numaralı Mucizehan'ın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Banko olarak öneriyorum. Altının beşinci ayağında beş numaralı Ravao'nun yarışı kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü banko olarak önereceğim. Altının son ayağında altı numaralı Oğuzhan Tay, beş numaralı Platform ön plana çıkan isimler. on numaralı Çölpaşa ve bir numaralı Asaf Baba yazılabilir rakipler arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum.